Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle dördüncü sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı M E B Yayınları sayfa yüz doksan beş yüz doksan altı işleyeceğiz. Öğrendiklerimizi tekrarlayalım, soruları ve cevapları. A. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. bir. Aydınlatma aracını seçerken aydınlatılacak alanın hacmine dikkat edilmez. Yanlış. iki. Uygun aydınlatma için ışık aydınlatılacak ortama doğru yönlendirilmelidir. Doğru. üç. Göz sağlığımız için bulunduğumuz ortamın gereğinden fazla ya da az aydınlatılmaması gerekir. Doğru. dört. Masada yazı yazarken sağ elimizi kullanıyorsak ışık sağ tarafımızdan gelmelidir. Yanlış. beş. Apartmanların merdiven boşluklarına kendiliğinden yanan harekete duyarlı lambalar taktırmalıyız. Doğru. altı. Binalar güneş ışığından yeterince yararlanacak şekilde planlanmalıdır. Doğru. yedi. Tasarruflu ampul kullanarak ülke ekonomisine katkı sağlamış oluruz. Doğru. sekiz. Göz sağlığımızı korumak için düşük ışıkta kitap okumalıyız. Yanlış. dokuz. Göz sağlığımızı korumak için ışık kaynaklarına çıplak gözle bakmamalıyız. Doğru. on. Floresan lamba ampulden daha çok enerji harcar. Yanlış. B. Aşağıda sayı, sayılarla verilen ifadeleri harflerle verilen ifadelerle eşleştiriniz. Cevap. bir. Akkor lambamızı floresan ile değiştirirsek enerji tasarrufu yapmış oluruz. iki. Apartmanlarda merdiven boşluklarında harekete duyarlı lambalar kullanmalıyız. üç. Evimizin duvarlarını ve tavanlarını açık renkli boyalar ile boyamalıyız. dört. Binalar güneş ışığından yeterince yararlanacak şekilde tasarlanmalıdır, İnşa edilmelidir. beş. Aydınlatacak yerin hacmine göre uygun ampul seçmeliyiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.